Bu masada konuşmuştuk yine, değil mi? Bilal Özcan öyle söylüyor ya.
Evet.
Magazin bu masada konuşulmuştu. Özcan Deniz ve Samar Dadgar ilişkisini, daha doğrusu yasak aşkını mı demeliydik, ortaya çıkarmıştık. Özcan Deniz sessizliğini bozmuş. Bakalım neler söylemiş. Buyursunlar.
Olay, olay, olay. Beyaz Magazin'in ortaya çıkardığı yasak aşk iddialarından sonra Özcan Deniz sessizliğini bozdu. Hakkındaki iddialara cevap verdi. Açıklamasındaki tutarsız söylemleriyle pes dedirtti. Yasak aşkın detayları gün yüzüne çıktı. Özcan Deniz evli olduğu dönem eşi ve sevgilisiyle aynı otelde kaldı mı? Samar Dadgar'ın bundan haberi var mıydı? Özcan Deniz'in Feyza Aktan'la nikah kıydığı gün Samar Dadgar sosyal medya hesabından ne paylaştı? Yaptığı imalı paylaşımlar yıllar sonra nasıl anlam kazandı?
Bunu ifade etmek çok zor. Bunu anlatmak çok zor.
Özcan Deniz evliliği boyunca iki kadın arasında mı kaldı?
Benim gibi bir eşek, eşek bulamazsın.
Boşanmak için gün sayan Özcan ayrılığın hemen ardından Samar'a imam nikahı mı kıydı? Geçtiğimiz yıl Samar'ı istenmeyen gelin ilan eden anne Kadriye Deniz imam nikahını biliyor mu?
Evliliğini istemiyorum. Evliliğini istemiyorum.
Asmalı Konak'ta böyle entrika görülmedi. İşte detaylar. Feyza Aktan'ın boşanması olaylı bir şekilde biten Özcan Deniz'in şimdiki hayat arkadaşım dediği Samar Dadgar'ın hamile olduğu söylentileri, Dadgar'ın Özcan Deniz'e platonik aşık olduğu iddiaları, modacı olduğunu söyleyen Dadgar'ın yolunun figüranlıktan geçmesi, Özcan Deniz'in İkinci Şans isimli projesine katılmak için başvuru yapması kafaları karıştırmış, akıllara birçok soru getirmişti. Özcan Deniz'in ailesi en başından beri Samar'ı biliyor muydu? Feyza Aktan'la boşanması neden olmuştu? İhanet mi? Samar Özcan aşkı Feyza Aktan'la evliyken mi başladı? Feyza Aktan aslında hikayedeki mağdur kadın mıydı? Korku filmlerini aratmayan platonik aşk hikayesi. Had hudut meselelerini geçiyorum. Bu akıl ve vicdan körlüğü, çağın hastalığı ve tartışmak faydasız. İnsanlar bazen duracağı yeri bilemeyebiliyor. Dillerini ve şuurlarını şarampolden aşağı yuvarlayıp hakkınızda çok rahat konuşabiliyorlar. Annesi babası ayrı 4 yaşındaki bir çocuğa içinde bulunduğu durumu hissettirmek ve adapte etmek çabasıyla ona en konforlu, en güvenli, psikolojisi ve gelişimi açısından en uygun ortam babası tarafından geliştiriliyorken akıl ve vicdan körü birileri çıkıp çocuğun yerinden değil de kendi karanlık yerinden bakıp ay ben bu çocuğun annesinin yerinde olsamla başlayıp o zaman kadın da başkasıyla birlikte olsun ve Özcan çocuğunu öyle görsün bakalım ne yapacakla biten dünyadan bir haber akıl dışı konuşmaları ulusal kanallarda rahat rahat yapabiliyor. Bunu izleyen muhakeme yeteneği zayıf birini gaza getirip kaç cinayeti azmettiriyor, kaç çocuğun hayatını karartıyorlar belli değil ama çok rahatlar.
Oğlunun geleceği için her şeyi yaptığını iddia eden Özcan Deniz. Sormak istiyoruz. Eğer oğlunun ruh sağlığı için bir çaba içerisinde olsaydı eski eşi Feyza Aktan'la bu olayları yaşar mıydı? Çığlık kıyamet görüntüler, hakaretler, kavga görüntüleri.
Polis çağırdım, ver çocuğu. Hala duruyor musun? Niye durmadın beni? Sen hala burada duruyor musun? Sana onun hesabını soracağım.
Peki Özcan Deniz'in Samar Dadgar'la yaşadığı çarpık ilişki oğlu Kuzey'in ruhsal gelişimi için çok mu doğru? Samar Dadgar'ın platonik aşkının ciddiyetini gözler önüne sermek için sizler için Samar'ın profilindeki Özcan Deniz'in Feyza Aktan'la dünya evine girdiği zamanlara tekabül eden paylaşımlarını çıkarttık. İlk paylaşım. Tam da Özcan Deniz'in Feyza Aktan'la evlendiği dönemde yaptığı paylaşımda ben ikinci seçenek değilim yazarken bir diğer paylaşımında seni düşündüğümde beni hissediyor musun yazıyor. Ve daha bunun gibi nice imalı paylaşım. Ayrıca Samar Dadgar Özcan Deniz de Feyza Aktan daha Özcan Deniz'in hayatında yokken olduğunu kendi ağzıyla söylüyor. Şimdi bir özet geçiyoruz. Samar Dadgar Özcan Deniz'le aşk yaşıyor. Özcan Deniz Samar Dadgar'la ayrılıp Feyza Aktan'la aşk yaşamaya başlayıp bir oğlu oluyor. Evleniyor ve boşanıyorlar. Ardından boşanmalarından birkaç gün sonra iddialara göre Samar Dadgar'a geri dönüyor ve Kıbrıs'a gidiyorlar. Oğlu için her şeyi yapacağını söyleyen Özcan Deniz'in bir çocuk için hiç de doğru olmayan bir velayet savaşına girmesi, yasak aşkı Samar Dadgar için evliliğini zedelemesi, şimdi de evliliğinin bitmesine sebep olduğu iddia edilen Samar Dadgar'la oğlunu bir araya getirmesi ne kadar doğru? Anne Kadriye Deniz en başından beri haklı mıydı?
Yani o konuya da çok girmek istemiyorum. Evet, getirdiler herhalde, geldi Kuzey. Bayramda geldi. İyi, babayla beraber bayramda.
Şimdi bir kez daha soruyoruz. Özcan Deniz Samar Dadgar aşkı ne zaman başladı? Boşanmanın hemen ardından birlikte mi olmaya başladılar? Feyza Aktan Samar Dadgar'ın Özcan Deniz takıntısından haberdar mıydı? Özcan Deniz ve Samar Dadgar imam nikahı mı kıydı? Evlendiklerini neden açıklamıyorlar? Anne Kadriye Deniz evliliğe karşı mı? Özcan Deniz yıllar boyunca iki kadın arasında mı kaldı? Ve son bomba. Özcan Deniz hem Feyza Aktan'ı Samar Dadgar'la hem de Samar Dadgar'ı Feyza Aktan'la mı aldattı? Asmalı Konak'ta böyle entrika görülmedi.
Evet.
Dünkü haberimizden sonra olsa gerek Özcan Deniz bir açıklama yapma gereği hissetmiş.
Evet.
Sanırım dokunan bir durum var ki o da ne?
Bir araya basmışız.
Dün Bilal Özcan dedi ki bu yasak aşk iddialarından sonra, bu arada biz bu haberi tesadüfen bulduk.
Hı hı. Bulduk, evet.
Nasıl bulduk? Samar Dadgar'ın Acıkma paylaşımlarından, doymuyorum paylaşımlarından iş nerelere nerelere kadar gitti. Fi tarihinde daha evliyken görüştükleri aynı anda, aynı tarihlerde, aynı yerde oldukları ortaya çıktı.
Ya
Ve bu da yasak aşkın habercisiydi. Biz de bunu masaya yatırdık ve dedik ki hatta bu durum, bu yasak aşk Feyza Aktan aleyhine açtığı tüm davaları etkileyebilir Özcan Deniz'in dedik.
bir evet. Evet.
Tabii Feyza Aktan'la evliyken Samar Dadgar'la görüştüğü bu masada ortaya çıktığı için Özcan Deniz'in şu anki rahatsızlığı, avukatlarıma talimat verdim demesi, hukuk kapısı sana da açık, bize de açık. Dava açmakla Özcan Deniz kimse hemen o davayı kazanmış olmuyor. Öyle istersen öyle de olur ama biz işimizi yapıyoruz. Bu konuda konuşacağım. Arkadaşlarıma sözü vereyim önce.
Niye bu kadar bu konuya takılarak böyle bir açıklama yapıyor? Çünkü Özcan Deniz'in dini imanı para.
Evet.
Aman parası gitmesin, neye giderse gitsin. Şimdi
Şimdiye kadar konuşmadı. Biz dün para gidiyor dedik, konuştu.
Ya Samar Dadgar'a milyonlar harcarken biraz sonra konuşacağım. O zaman para değil değil mi gözetti? Sen devam et lütfen.
işte şimdi Özcan Deniz'in yaptığı bir açıklamada dikkatimi çeken bir durum oldu. Samar Dadgar için hayat arkadaşım demesi. Farkında mısınız bunun? Hayat arkadaşım demiş.
Evet.
Şimdi biz insanların hayat arkadaşı kelimesini evlendiğimiz insanlar için söyleriz. Bir kere bu bir. Ben şu soruyu sormak istiyorum Özcan Deniz'e. Özcan Deniz evlendi mi? İki, yoksa evlendi bizim mi haberimiz yok?
Aa.
Evet. Şimdi bir de şunu belirtmek istiyorum. Ne ben ne masa arkadaşlarım. Öncelikle kimsenin Özcan Deniz'in özel hayatıyla ilgili burada bir yargı kurmadık. Yorumlarımızda her zaman için Özcan Deniz'i koruyucu şeyler de söyledik. Yerden yere vurmadık ki.
Hayır, eleştirebiliriz de doğru mu?
Bel altı konuşmadık ki.
Sonuçta Türkiye'ye mal olmuş bir sanatçı.
Eleştiririz, evet.
Biz de boş insanlar değiliz yani.
Aynen. Samar Hanım'ı da hiç tanımadığımız için doğal olarak konuşurken tanımadığımız insanlarla ilgili yorum yaptığımızda da itina eden bir masayız biz. Ve arkadaşlarım öyle. Madem Özcan Deniz bu kadar çok hassas davranıyor, o zaman ilişkisini göz önünde yaşamayacak. Yaşamayacaktı madem bu kadar hassassa. İkincisi, açıkça söylemek gerekirse evladının psikolojisini bu kadar düşünen bir baba her fırsatta oğluyla fotoğraf verirken altına yaptığı yorum, sahneye oğluyla çıkarken kucağına oğlunu alıp yaptığı yorum, anneyle ilgili bu kadar konuşup her bulduğu medyada, her bulduğu meydanda annesini, bir çocuğun annesini bu kadar aşağılamayacaktı. Bu kadar yerden yere vurmayacaktı. Eğer çocuğun psikolojisini düşünüyorsa.
Tabii.
Sonrasında her çıktığı konserde Malzeme yaptığı, her şeyde malzeme yapan kendisi. Ve biz bu eleştirimizde de dedik ki bakın 4 yaşında bir çocuğunuz var. Ve maalesef beğenirsin beğenmezsin, seversin sevmezsin. Bu çocuğun annesi Feyza. Ve sen bunu bile bile yaptın, isteyerek yaptın. Keşke aynı hassasiyeti çocuğun psikolojisini bu kadar düşünüyorsa çocuğun annesi için de yapsın, yapsaydı. Şimdi Samar'ı burada koruyor. Diyor ki o benim hayat arkadaşım diyor.
Evet.
Öyle diyor. Korumak için söylenen kelimeler.
Tabii.
Anlatabiliyor muyum? O zaman keşke aynı hassasiyeti ayrıldığı ve çocuğunun annesi olan Feyza için de yapsaydı. O zaman ne olurdu biliyor musun Özcan Deniz? Daha büyük alkış alırdın. Kusura bakmayacaksın.
Evet.
Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Özcan Deniz diyor ki açıklamasında sistematik bir saldırı diyor, bana yapılıyor ve arkadaşıma yapılıyor diyor. Bizim sistematik bir saldırı falan yaptığımız yok. Sen 28 yıldır bu ülkede şarkılarınla, dizi filmlerinle ünlüler dünyası içinde halka mal olmuş bir şöhretsin. Ben 45 yıllık gazeteciyim. Sürekli basın kartı sahibiyim. Arkadaşlarım televizyon programcısı ve biz bir magazin programı yapıyoruz. Biz ünlülerle ilgili haberler yapıyoruz ve yorumluyoruz.
Magazin haberciliği yapıyoruz.
Evet, bizim mesleğimiz ünlülerin hayatlarıyla ilgili haberler yapmak. Ve sen milyonlara halka mal olmuş bir ünlü olduğun için de işimiz gereği senin hayatındaki gelişmeleri takip ediyoruz ve bunları anlatıyoruz. Bunu yaparken bilinmesini istemediğin, herkesten gizlediğin bazı gerçekleri de konuşuyor olabiliriz. Yasalar ve içtihatlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin yasaları, kanunları ve Yargıtay içtihatları der ki ünlüler kendileri hakkında konuşulurlarken konuşulması konusunda daha özel hayatlarıyla ilgili haberlere herkesten daha çok katlanmak zorundadır. Yasalar böyle diyor. Sen sıradan bir insan değilsin. Niye böyle diyor yasalar biliyor musun? Belki bilmiyorsun, onu da söyleyeyim. Çünkü bizler kamuoyuna karşı görev yapıyoruz ve kamuoyu seni alkışlarıyla, beğenileriyle zirveye çıkardığı için sen bu alkışlar ve beğeniler sayesinde çok büyük paralar kazandığın ve çok güzel bir hayat yaşadığın için kamuoyuna karşı sorumluluğun var.
Sorumluluğu var.
Sorumluluğun var. Senin hayatını insanlar bilmek isterlerse onlara bu konuda basın aracılığıyla yardımcı olacaksın. Sen
Ki göz önünde yaşayan da kendisi.
evet.
O zaman yaşamayacak değil mi Bilal Beyciğim?
Evet.
El ele dışarıda geziyor, kız konserlerine gidiyor, sosyal medyadan fersah fersah paylaşım yapılıyor.
Doğum günler yapıyor.
Buna ne denir biliyor musun? Halkın haber alma hakkı denir. Özcan Deniz. Belki bilmiyorsun. Belki şarkı yazmaktan bunları incelemeye fırsatın kalmadı. Bize çok salladığın için bunları sana izah ediyorum. Buna halkın, kamuoyunun, senin hayranlarının haber alma hakkı denir. Halka da bu haberleri kim sunar biliyor musun? Beğenmediğin, avukatlara vereceğim filan dediğin bizler sunarız. Bizler sunuyoruz. Bizim işimiz bu. Yani işimizi yapıyoruz.
Ayrıca sen evliyken hayatında bu İranlı hanımın olması ve bu durumun bu programda dile getirilmesi, boşandığın eşinle arandaki davalarla ilgili de çok ama çok önemli hukuki bir ayrıntıdır. Senin Feyza Hanım'la ilgili açtığın 6-7 dava var. O da bilmiyor sayısını, 6-7 dediği için öyle söylüyorum. Boşanma davanız da vardı, boşandınız. Dolayısıyla onları etkileyecek bir durumdur bu. Sen Feyza Hanım'la evliyken hayatında bir başka kadının, bu Samar Dadgar'ın olması o hukuki davaları etkileyecek bir durumdur diye yorumluyorum, düşünüyorum. Bunun hukukçular değerlendirecektir. Onlar çok daha iyi bilirler. Bir de diyorlar ki Özcan Deniz'in kendi çocuğunun annesini koruyacağına başka bir kadını koruması da çok enteresan, çok ilginç.
Evet, biraz önce söylediğim gibi, evet, evet,
Bunu sen de söyledin biraz evvel. Bana da Bilal abi bunu da söyle diye.
evet. Yani daha şimdi bakın, bir kadını burada hayatınızdaki olan bir kadını korumak, evet erkeklik güzel bir şey. Buna diyecek hiçbir şeyimiz yok.
Evet.
Lakin yaptığınız, hani her zaman diyoruz ya, geçmişte diğer kadına nasıl davrandığınız çok önemli. Sen hangisisin? Bu musun? Bu musun? Çelişkide bırakıyorsun bizi ve bizi sonra biz bunu konuştuğumuz zaman ya diyoruz ki Özcan sen hangi adamsın? Sen çocuğunun annesini bu kadar çocuğunun psikolojisini düşünüyorsun, aşağılayan adam mısın? Yoksa hayatındaki insanı sadece hayatında olduğu sürece yücelten bir insan mısın?
Evet.
Yani şimdi biz bunları tabii ki konuşacağız. Belki senin göremediğin detayları biz görüyoruz. Bence kulak as. Bunda kötü bir şey yok.
Şimdi şöyle bir mesaj var sosyal medyada dolaşan. Bu kız Feyza yokken vardı. Samar Dadgar için diyorlar. Sonra Özcan Feyza'ya gitti. Samar ayrıldı. Sonra Feyza ayrıldı. Samar geri döndü. Samar 7 seneden beri var. Ve Samar Dadgar bu paylaşımın altına çak emojisi yapıyor. 4-5 tane çak emojisi yapıyor. Yani Samar Dadgar 7 yıldan beri var paylaşımının altına. Sosyal medyada dolaşıyor bu. Böyle de ilginç bir ayrıntı var.
Samar Dadgar kaç yaşındaki 7 yıldır hayatında Özcan?
Samar Dadgar'la ilgili
Maksimum 27'dir yani. O civar.
20 yaşından beri hayatında o zaman yani.
evet.
İlginç.
Evet. Samar Dadgar'la ilgili bir ayrıntıyı okuyabilirim. Bir saniye. Samar Dadgar sosyal medyasında soru cevap yaparken bize kendinizi biraz anlatır mısınız? Ne iş yapıyorsunuz diye soruyorlar. Merhaba, 28 yaşındayım. Aslan Burcu. İran'da Karaj'da doğdum, büyüdüm. 6 senedir İstanbul'dayım. Bu geçen sene yapılmış. Ailem de İstanbul'da. 16 yaşında tiyatro eğitimi aldım.
Akademiden mezunum, akademinin fotoğrafçılık bölümünden mezunum. Çok erken yaşta üniversiteye girdim. Dışarıdan bitirdim eğitimimi. Bir sene, 3 seneyi bir senede bitirdim. Dışarıdan sınavlarla Kadraj Güzel Sanatlar Üniversitesi Moda Tasarımı mezunuyum ayrıca. 17 yaşında başladım üniversiteye. Okulum en küçüğüydüm. Türkiye benim ikinci vatanım. Babam İran Azerisi, Tebriz'de doğdu.
Azerisi.
Ailemin İstanbul'a geldiğimizde 2 sene önce özel bir firmada moda tasarımcılığı yaptım. 6 ayda yabancılar için özel bir firmada gayrimenkul danışmanlığı yaptım. 15 yaşımdan beri kıyafetler tasarlayıp dikiyorum. Moda tasarımcısı markasını söylemiş burada. Bu markanın kurucusu ailem. Annem bu işin başında İran'da. Aynı markayı İstanbul'a getirdiler. Türkiye'de moda tasarımcısı olarak büyük bir firmanın ismini söylüyor. Orada çalıştığını söylüyor. Annem idolüm diyor. Annesi işte bu moda üzerine çalışıyor. Şimdi evet, şöyle
Terzi, bir nevi terzi herhalde.
Şimdi
bir gelişme oldu bu kızın hayatında. Bu İran'da annesinin 2015 yılında kurduğu markayı İstanbul'a getirdim diyor. Özcan Deniz buna Nişantaşı'nda. Nişantaşı İstanbul'un en pahalı semtlerinden biri biliyorsunuz. Emlakın en değerli olduğu yerlerden biri. Orada bir merkezi konumdaki bir iş yerinde, bir binada butik açtı. Yani moda merkezi açtı Özcan Deniz. Zaten kendisi de paylaşıyor oradan. Ve web sitesini de hizmete soktu. Bu moda merkezinin ürünlerin satışına başladı. 10 bin lira civarında her bir parça.
Aa.
Evet, yani 7-8 bin liraya da var. Bu binanın girişi 7-8 bin liraya da var. İşte 10 bin liraya paltolar, elbiseler var.
Özcan Deniz evi dayadı döşedi, işini gücünü kurdu, değil mi?
Ve Özcan Deniz milyonlar harcadığı söyleniyor bu iş için bu kıza.
Güzel bir hayat. Eski eşi için de bir kuruşun hesabı yapılıyordu, değil mi?
İşte.
Özcan Deniz'in ailesinin de bundan dolayı Özcan Deniz'e mesafe aldığı, kızdığı, bu kıza bu kadar para döktüğü için iddia ediliyor.
Annenin rahatsızlığı o demek ki.
Şimdi
Annenin rahatsızlığı tabii.
aynı anda aynı yerde oldukları paylaşımlar ortaya çıktı demiştik. Yine o tarihlerde Samar'ın yaptığı iki paylaşım var.
Evet.
Çok can alıcı paylaşımlar. Birinde diyor ki ben kimse için ikinci seçenek değilim. Diğerinde de diyor ki ben çok özlüyorum, sen de beni özlüyor musun?
Çok manidar.
He.
Çok, çok manidar.
Ha. Bunları ne zaman yazmış?
Ben kimse için ikinci seçenek değilim ne demek?
Bir dakika, bunları ne zaman yazmış?
O tarih, evli olduğu tarihler Feyza'yla, evet, evet, evet.
Evli olduğu tarihe mi denk geliyor? Aa, bu çok önemli bir şey.
Görüşüyorlar. Tabii o diyor ki ayrıl karından.
Benle ya benle ya onunla ol. Belli bir rest çekilmiş. Bir rest çekilmiş.
Aa.
Yakın çevresinden aldığımız çok sağlam istihbaratlar da var. Görüştüklerine o tarihte bir araya geldiklerine dair iki isme de yakın kişiler bunlar. Yakınları.
Peki çocuğun annesinden nefret ettirecek kadar nasıl bunu başardı o zaman Samar Dadgar? Yani Samar Dadgar şimdi deniliyor ki sosyal medyada hayatındaydı Özcan Deniz'in ve Feyza Aktan'la evli bir çocuk dünyaya geldikten sonra da eşinden boşan beni al. Ben ikinci, senin de söylediğin gibi ikinci kadın olacak değilim diye de paylaşımları olduğu söyleniyor.
Evet.
Yani nasıl başardı bunu çocuğun annesinden nefret ettirecek kadar? Bu kadar nefret ettirecek derecede.
Feyza'nın bir açıklaması var Bilal Beyciğim, okuyayım mı?
Yeni mi?
Evet. Çıkan haberler doğru diyor Feyza. Evet, uzun zamandır bildiğim fakat dile getirmeyi tercih etmediğim bir konuydu diyor.
Aa.
Onaylıyor Feyza.
Bir daha okusana.
Çıkan haberler doğru.
Ya.
Yani Samar Dadgar'la ilgili Özcan Deniz'in ilişkisi daha önce başladı.
Evet. Evet, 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 evet.
Ya.
Uzun zamandır bildiğim fakat dile getirmeyi tercih etmediğim bir konuydu. Bana kalsa yine böyle devam ederdi. Benim aksime ilişkiyi bozan kişi sıfatına koyulma çabası bardağı taşıran son noktadır. Bir bu kalmıştı. Ne münasebet, ne alaka? Bir genç kadının hayatı konusundaki hassasiyeti benim hayatımda da gösterilmesini dilerdim. Biraz önce benim söylediğim şeye geliyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bunu da Özcan Deniz'e söylüyor. Her gün çıkan yeni bir ismin ithamlarıyla baş etmem mümkün değil. Demek ki bu tek kişi değil aslında, birçok kez aldatıldığını söylüyor Feyza. Müsaade ederseniz benim de bir hayatım var ve onu yaşamak istiyorum diyor.
Yok yok, Feyza'ya karıştığımız yok. Feyza ile ilgili bir şey söylediğimiz yok.
Yok yani yok yani anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bildiği Feyza biliyormuş bunu.
Feyza'nın bilip de bu konuda mahkemede davaya, boşanma dava açtığında bunu dile getirmemesi enteresan.
Nasıl o zaman göstermedi davaya bunu? Enteresan.
Bunu dile getirip tazminat talep edebilirdi. Tabii ki ispat hakkı Feyza Aktan'ın herhalde ispat edemeyeceğini düşündü. Bunu dile getirmemesi sebebi o olabilir.
Ama şu an ispatı var.
O zaman bu delillere ulaşamadı demek ki.
Ulaşamamış ki ama bildiğim bir şeydi diyor.
Evet. Evet.
O dönem o kadar araştırdı ki tabii o boşanma, bir de çekişmeli boşanma, yani aylarca konuşuldu bu boşanma. Hala o gizli kamera görüntüleri, birbirlerine olan çığlıklarını hatırlıyoruz değil mi?
Evet. Tabii.
Dün gibi.
Evet.
Evet.
Yani dolayısıyla bizim bildiğimizi onun öğrenmeme şansı zaten yoktu.
Yani bana kalırsa Özcan Deniz çok akıllı bir insandır arkadaşlar.
Ama niye dile getirilmedi?
Yani 28 yıldır başarısını aynı çizgide sürdürebilmesi onun zeki olduğunu gösteriyor.
Tabii canım.
Ancak bu konuda Özcan Deniz inadını sürdürürse Feyza Aktan'ı yok etme çabası içinde olduğu iddia ediliyor.
Çocuğunu da elinden almak demek.
Tabii.
Ondan beklenti içinde Özcan Deniz. Öyle değil mi Özcan? Bağlanabilirsin programa Özcan Deniz. Kendini anlatabilirsin.
Tabii ki ifade edebilir.
Senin beklentin Ekim'de tahmin ediyorum gerçekleşecek olan çocuğunu almakla ilgili yüksek mahkemeye yaptığın davanın senden tarafa sonuçlanmasını bekliyorsun.
Çocuğunu almak.
Bence bunlardan artık uzaklaş. Bu inadından vazgeç. Bu inadından vazgeç. Feyza Aktan'dan özür dile. Gerçekten özür dile. Ondan ve bütün Türk kadınlarından özür dile. Feyza Aktan'ın şahsiyetinde. Ondan sonra işine bak, yoluna bak. Yani kimse sana başkasıyla ilişki kurma, aşk yaşama falan demiyor. Ama her şeyi insanları kullanmadan, aldatmadan, insanları üzmeden yapmak gerekir ki sen bunu çocuğun annesine ve çocuğuna yapıyorsun.
Öyle bir yargı dağıtacak halimiz yok. Ya Bilal Beyciğim, iyi insan olmanın bazı kuralları şeyi vardır. Yani hayatımıza niye mesela herkesi hayatımıza alamıyoruz? Neden alamıyoruz? Çünkü hayatımıza aldığımız insanlar bir şekilde bir parçamızı ve bir yönümüzü gösteriyor. Anlatabiliyor muyum? Sen hayatına öyle veya böyle Feyza'yı seversin, sevmezsin, beğenirsin, beğenmezsin. Sen bunu eşin yaptın mı? Soyadını aldın mı? Ve bundan bir çocuk yaptın mı? Değil mi? Senin hayat boyu onunla hiçbir şey olmasa bile, sevmesen bile dostluk çerçevesinde görüşmeni gerektirir ya. Demek ki Özcan için bir insanın kıymeti hayatında var olduğu sürece. Ben öyle düşünüyorum karakter olarak.
Hayatı okuyuşu yanlış tabii, hataları var.
Öyle. Hayat bunda böyle değil.
Aslında ben Özcan'ı çok eski tanırım. İlk Almanya'dan geldiği zaman, o Almanya'da bir evliliği daha vardı onun, Nürnberg'de.
Aa,
Tabii 92 senesinde Nürnberg'de bir hanımla evlenmişti. Neden? Türkiye'de yokluk içinde kendini kurtarmak için Almanya'ya gidiyor. Orada gizli çalışıyor, kaçak çalışıyor. Çünkü ama sesi o kadar güzel ki oradaki Türk lokalleri bu çocuk gelsin bize çalışsın, 3 kuruş para verelim, içerideki odada yatsın. Çünkü otelde yatamaz, şeyi yok, ikametgahı yok.
kaçak. Kaçak.
Yani evet, oturma müsaadesi yok. İçerideki odada, kulisteki odada yatıyor geceleri. Oturma müsaadesi alabilmek için orada bir kızla şey yaptı. Handan isimli bir kızla anlaşmalı evlilik yaptı. Özcan Deniz evlendi bayağı. Ondan sonra o kızı da üzdü filan. O kızdan da yıllar sonra, 10 sene sonra filan kız zar zor boşanabildi. Bırakmıyordu, nikahından bırakmıyordu kızı. Yani Özcan Deniz yokluktan gelmiş bir insan. O ezilerek, tırnaklarıyla kazıyarak gelmiş. Aslında kötü bir insan değildir. Ama çok inatçıdır. Bildiğin gibi değil. Bildiğin gibi çok inatçıdır. Dediğim dediktir.
Ama bu inat olacak şey değil ki ya. Yani eğer o çocuğunun gerçekten mutluluğunu istiyorsan önce annesini bir içine sindirmen gerekecek. Maalesef sen babasısın.
O sevmediğin kadın da olsa annesi bu çocuğun ya.
Tabii.
Yani bir çocuğu anneden kopararak veya bunlar bazen kadınlar için de geçerli bak. Yani ben şimdi burada Özcan'ı hani üzerinden yürüyoruz ama bazı kadınlar da gerçekten babaya karşı çocuğu silah olarak kullanabiliyorlar. Mesela göstermiyorlar, kaçırıyorlar, çocukla cezalandırıyorlar. Halbuki bilmiyorlar ki o çocuğa ne kadar zarar veriyorlar. Yani niye bir çocuk her ne kadar boşanmış da olsalar annesini de görecek, babasını da görecek. Annesinin yanında da kalacak, babasının yanında da kalacak yani. Bu koparma eğilimi, bu yani nasıl bir öfke, nasıl bir kin anlamış değilim. Allah ıslah etsin diyorum bu düşünceye sahip olanları.